Nasıl?
Aa.
Aa, anne o ne?
Babanın yıldönümü hediyesi boncuğum.
Ay çok güzelmiş ya.
Ya. Değil mi?
Vallahi babacığım. Yani bir Kenan Doğulu bir de siz güzelden anlıyorsunuz. <laughs> Yani babacığım iki yüz elli vermişsiniz ama.
Ya tabii şimdi hediyenin fiyatı önemli değil tabii.
Efendim ben de geçenlerde bir tane aldım Ortaköy'den. Nefis bir Ortaköy manzarası. Aa, siz, siz de mi oradan aldınız yoksa?
Evet evet. O incik boncukçular var ya, onun yanındaki hemen kumpircinin arkasından aldılar.
Evet. Ay inanmıyorum, ben de oradan aldım. Vallahi kıydım paraya, verdim iki yüz, aldım bir tane. Tabii bundan biraz daha küçük. Bu bu üç yüz elli dört yüz falan eder. Siz iki yüz elliye iyi almışsınız.
Sen Ortaköy'den iki yüz bine tablo mu aldın?
Bin mi? iki yüz bin. Yok ya, iki yüz lira. <laughs> Ay çok çok tuttum bu espriyi. <laughs> iki yüz bin. Ha yani şaka değil. O sahiden bu tablo iki yüz elli bin.
Evet hayatım.
Ha, değer ama değil mi?
Çok değer anneciğim.
Ay, değer tabii de ya benimkiyle hemen hemen aynı malzeme. Yani boya falan aynı gitmiştir. O...
Bak delikanlı, bir resmin değeri onu yapan ressamın sağlığıyla doğru orantılıdır. Eğer adamın bir ayağı çukurda gidiciyse o tabloyu alacaksın. Çünkü adam ölürse o tablo çok para edecek.
He.
E yani aşk olsun babacığım. Hani resim alırken ressamın check-up sonuçlarına mı bakacağız?
Hani espri şey etti canım, espri olur.
Yahu ne esprisi? Söyle bana ölecek ressam, gidip resimlerin hepsini alayım.
Vallahi alır. Babam hepsini alır.
Alırım.